Zamanında aday çıksın, kongre yapacağım diyen Ali Koç. Bir sürü aday var. Niye yapmıyor abi? Niye yapmıyor? Bu Bankalar Birliği'ni bir kapatayım, dört transfer yapayım. Acun Ilıcalı da aynı şeyi söyledi. İşte sezona belki iyi gireriz, orada toparlarım, onun üstüne Eylül'de yaparım diyor. Ve ben sana bir şey daha söyleyeyim. Konuyu dağıtmayalım da. <clears throat> Bunların hepsini yaptı. Bankalar Birliği borcunu kapattı. Büyük de transferler yaptı ama sezona yine kötü girdi. Eylül'de de yapmayabilir. Uzatır. Yönetim kuruluna götürecek. Yönetim kurulu karar defterinde yok ki böyle bir şey. Yönetim kurulu hayır diyecek. Bir sürü yönetici ben duydum biliyorum. Ben kongre istemiyorum diyor.
İmzalar?
İmzaları da şöyle yaparlar. Mahkemeye götürürler. O zaman da Eylül'deki mali genel kurul mecburen olacak olan Haziran'dan Eylül'e aktarılan da ibra etmeme durumu söz konusu. Bazı üyeler direkt ibra etmeyeceğim diyor. Mesela ben mesela ibra ederim. Ali Koç istifa diyorum, yerden yere vuruyorum ama ben ibra ederim. Çünkü Fenerbahçe başkanlık makamına ibrasızlığı ben yaşatamam. O ayrı bir şey. Ama bunu söyleyen ciddi insanlar var. Hatta divan üyeleri.
Neden?
Ben mi? Heh. Abi şimdi bak, ibra konusu Fenerbahçe'nin tüzüğünde. Şimdi ben kongre üyesi de olduğum için tüzüğe de bakıyorum artık. Bizim aynı zamanda Fenerbahçe başkanlık makamını korumamız lazım. Bu Ali Koç'tan büyük bir şey Fenerbahçe başkanlık makamı.
Tamam.
Şimdi bak Galatasaray bunu yaptı. Yıllarca sorunlarını yaşadılar.
Fenerbahçe'yi korumak mı? Fenerbahçe başkanlık makamını korumak mı?
Şöyle ama zaten bak Fenerbahçe başkanlık makamı demek Fenerbahçe demek. Şimdi bak ibra etmediğimiz dediğinizde bak orada mali ibra ile idari ibra aynı. Ayırsan Galatasaray ayırdı. Oradan ibra etti, buradan ibra etmedi. Bir sürü mahkeme süreci Adnan Polat falan filan. Bu, buna gerek yok zaten. Buna gerek yok, anlıyor musun? Hı. Zaten Ali Koç gitmesi gerek, gereken doneleri yaşattı bu kulübe. Gitmesi gerekiyor, istifa etmesi gerekiyor. Bugün kulübün önünü açması gerekiyor. Ama ibra konusu başka. Bu benim fikrim ama. Ben bir tane bireyim. Ama çok ciddi ibra etmeyeceğim diyenler de var, saygı duyacağız.
Çok. Evet.